Gidin oralarda basın toplantısı yapın, Ermeni soykırımının gerçek olmadığını kamuoyuna açıklayın. Fakat biz böyle bir tutum görmedik. Görmedik. Bunlar e, Sayın Rauf Denktaş başkanlığında e, Talat Paşa Komitesi'nin sorumluluğu omuzları üzerindedir ve e, biz Türkiye'de iktidar nasıl olur, dış politika nasıl yürütülür bunu milletimize ve bütün dünyaya gösteriyoruz.
Peki ben İsviçre'yi sorusunu ters yüz ederek soracağım bu kez de.
Evet.
Şimdi diğer ülkelerde ne yapılıyor da ya da nasıl yapılıyor da ya da ne yapılmıyor da e, bu yasalar bir bir geçti.
Efendim daha diğer ülkelerde geçmedi. Oralarda da aynı geri.
Parlamentoların on dört parlamento soykırımı tanıyoruz dedi.
Şimdi iki şeyi şimdi iki şeyi ayırmak lazım. Ceza yaptırımı öngörmek, yani soykırım yoktur diyeni hapse atmakla efendim soykırım yapılmıştır diye bir parlamento kararını ikisini ayırmak lazım. Şimdi İsviçre <laughs> daha öne sürülmüş ve bir adım daha ileri atmıştı. Yani yalnız e, iki bin üç yılında bir soykırım e, kabul eden bir karar almakla Milli Meclis yetinmedi. Ayrıca bir de hayır yapılmamıştır diyeni e, cezalandırmaya kalkıştı. Yani Almanya ve Fransa'dan daha vahim bir durum. Biz bir e, cezalandırmaya e, ilişkin uygulamayı, yani ceza kanunundaki bize uygulanmak istenen maddeyi değiştirtiyoruz, kaldırtıyoruz. Ermeni soykırımı açısından tamamen kaldırtıyoruz. Bu bir. İsviçre'de bir ikinci başarı daha kazandık. Nedir? Senatonun gündeminde Ermeni soykırımını tanıma karar tasarısı vardı. Bizim yirmi dört Temmuz iki bin beş e, Lozan eyleminden, miting, yürüyüş ve o e, konferanslardan sonra e, bir, e, on beş gün içerisinde Senato'nun Dışişleri Komisyonu Başkanı Peter Brunner açıklama yaptı. Dedi ki bu Rauf Denktaşların, Doğu Perinçeklerin bu mücadelesinden sonra Senato gündeminden temelli kaldırıyoruz. O birinci başarı. İkinci başarı da ceza kanunun e, değiştirilmesi başarısıdır. Şimdi Fransa'da daha bir ceza e, hapse atma, ceza öngörmeye ilişkin henüz çıkmış bir kanun yok. Ama evet, orada bir girişim var.
Meclisten geçti, senatoya geçti.
Onu, onu da geri aldırttıracağız. Onu da kaldırttıracağız.
Bunu bu sözümüz olarak kaydedelim.
Evet. Ve diğer Avrupa ülkelerine de Avrupa Birliği bir e, prensip kararı aldı. Bütün Avrupa ülkelerinde efendim e, Ermeni soykırımı yoktur diyenleri cezalandıracak bir kanunun geçmesini prensip kararı olarak Avrupa Birliği kabul etti.
Evet.
E şimdi Türkiye'de <laughs> Avrupa Birliği'ne gireceğim, gireceğim diyenlerin de e, neye hizmet ettikleri tabii burada bir kere daha ortaya çıkmış bulunuyor. Ama biz bunların hepsini geri aldırtacağız, göreceksiniz. Yani Türkiye'nin hele iktidar olduğu zaman, ki ben şunu söyleyeyim, iki üç yıl içinde İşçi Partisi Türkiye'de iktidar partisi olacaktır.
Peki. Bunu seçimlerde konuşalım.
Evet, evet, evet.
Seçimler faslında konuşalım. Şimdi hemen Diyarbakır mitinginize geçmek istiyorum.
Evet.
Benim birkaç önemli sorum olacak ama önce bana, daha İzleyicilerimize Diyarbakır miting hazırlıkları ne durumda? Kısaca bir özetleyiniz isterseniz. Ondan sonra benim sorularım gelsin.
Evet, Diyarbakır mitingine e, kitle örgütleri, e, sendikalar katılıyorlar. Evvelsi gün Sayın Salih Kılıç'la, Türk İş Başkanı'yla buluştum ve Sayın Kılıç benim yanımda bölge, e, Diyarbakır bölgesine talimatlar verdi ve e, önümüzdeki salı veya çarşamba günü de kamuoyuna bir açıklama yaparak Türk İş'in Diyarbakır mitingine katılacağını belirtecek. Sayın Demiryolu İş Genel Başkanı ve Türk İş Mali Sekreteri Yürütme Kurulu üyesi Ergün Atalay Bey ve e, yöneticileri partimizi ziyaret ettiler. Demiryolu İş ve e, Türk İş olarak, Demiryolu İş olarak da e, Diyarbakır mitingimizi yürekten desteklediklerini belirttiler. Yine Sayın Tek Gıda İş Genel Başkanı e, Mustafa Türkel Bey ile e, üç gün önce beraber buluştuk, görüştük. Tek Gıda İş de destekliyor. Petrol İş Genel Başkanı e, Mustafa Bey yine bir açıklama yaparak Diyarbakır mitingini desteklediğini açıkladı. Türk İş'in Mustafa Kumlu, Türk İş Yürütme Kurulu üyesi yine açıkladı. Yani Türk İş'in bütün sendikacıları ve Merkez Yürütme Kurulu Diyarbakır mitingini destekliyor. Flamalarıyla, bayraklarıyla gelecekler. Bitlis'ten, Malatya'dan, Diyarbakır'dan, Batman'dan çeşitli sendikalarımız Türk İş'e bağlı Diyarbakır mitingine katılacaklar. İkincisi çeşitli Türkiye Gençlik Birliği, bu gençlik kitlesini bu miting ve yürüyüşlerimize Tandoğan'a, Çağlayan'a, Gündoğdu, Samsun, Manisa'ya katan Türkiye'nin en büyük gençlik teşkilatı Türkiye Gençlik Birliği bütün gücüyle katılıyor, destekliyor. Öğrenci kitlesi katılacak. Diyarbakır'daki sendika şubeleri açıklamalar yaptılar. Bölge Başkanı Bahri Bey, Bahri Karakoç yine Türk İş adına açıklamalar yaptı. Türkmen örgütleri desteklediklerini bunları basın toplantıları yaparak açıkladılar. Yine yirmi yedi Mayıs Devrim Derneği ve çok sayıda Atatürkçü Düşünce Derneği yine çeşitli yollardan, bildirilerle, açıklamalarla bu mitinge katılacaklarını belirttiler. Televizyonlarda da çeşitli kadın örgütleri, Cumhuriyetçi Kadın Derneği ve çeşitli kadın örgütleri yine bu mitinge katılacaklarını açıkladılar.
Evet, şu ana kadar gelişmelerden memnunsunuz anlayabildiğim kadarıyla.
Yani bu şimdi bakın, bu burada önemli olan şu. Miting haritası, Türkiye'nin haritası tamamlanıyor. Diyarbakırsız bir Türkiye düşünülemez. Samsun'da, Ankara'da, İzmir'de, İstanbul'da miting yapılıyor, Manisa'da yapılıyor. Nasıl Diyarbakır'da yapılmaz? Bu mümkün değil. Diyarbakır'da da bir tek İşçi Partisi önderliğinde bu gerçekleştirilebilir. Ve Türkiye'nin en güvenilir insanları Diyarbakır'da yaşamaktadır. Bugün e, Sayın Tuğamiral, emekli Amiral e, Tanju Erdem telefon etti, beni çok duygulandırdı İzmir'den. Dedi ki benim dedi en güvendiğim insanlar Diyarbakır'da yaşıyor. İstanbul'a, İstanbullu'ya, İzmirli'ye ne kadar güveniyorsak Diyarbakırlı'ya da o kadar güveniyoruz ki ben de aynı fikirdeyim. Diyarbakırlı bizim en güvenilir insanlarımızdır. Zaten bu şudur. Türkiye'ye güvenen Diyarbakır'a güvenir.
Tam da
Yarınki benim başyazımın Aydınlık'ta başlığı şudur.
evet. Evet. Türkiye diyor.
Türkiye'ye güvenen Diyarbakır'a.
Ben, ben, ben buradan göstereyim.
Evet, evet. Türkiye'ye güvenen Diyarbakır'a güvenir.
Şimdi ben tam neden, neden güven üzerine kurdunuz bu yazınızı ve çağrınızı güven üzerine?
Türkiye'ye güvenmeyenler e tabi millete ve halka güvenmeden hiçbir şey olmaz. Diyarbakır halkına sonuna kadar güveniyorum. Onları çok yakından tanıyorum. bin dokuz yüz doksan birlerde Diyarbakır'da, Batman'da, Nusaybin'de, Cizre'de, Şırnak'ta, Silopi'de, Malatya'da, efendim e, o bütün Van'da on kadar o büyük mitingi yaptık. Oralardan insanlarımızı nasıl İstanbul'a bin selam, Zonguldak'a bin selam diye, kardeşlik diye haykırdıklarını hatırlıyorum. Ee, orada Suruçlar'da, e, Batmanlar'da ilk e, hareketleri gerçekleştirdik ve tek bir Türk Kürdümüz kalsa cehennemde, tek bir Türk'ün cennete girmeye hakkı yoktur sloganıyla, özdeyişiyle bölgede Türkiye yurttaşlarının Türk'üyle Kürdüyle nasıl birbiri için sonuna kadar her şeyi vermeye hazır olduğunu ilan ettik ve bir ortak ruh yarattık Diyarbakır'ımızda. Ve benim çocukluğum da Diyarbakır'da geçti. Diyarbakır yargıcı Sadık Perinçek'in oğlu. Babam orada ağalara karşı verdiği bir yargıç olarak mücadele ve kararlarıyla davullar, zurnalarla ve Diyarbakır gazeteleri başlıklar atarak uğurlamıştı. İşte ben o Sadık Perinçek'in oğluyum. Yani ben e, Diyarbakır'ın kız kardeşim orada doğdu. Yani çocukluğumdan beri Diyarbakır'ın bende özel bir yeri vardır. Yeri vardır ve Diyarbakırlı'ya tabii sonuna kadar güveniyoruz. Zaten güvenmezsek milletimize güvenmemiş oluruz. Çünkü bizim için Diyarbakır yurttaşımız, Silvanlımız, Bismillimiz, Manisalımızdan, Çorumlumuzdan veya Tekirdağlımızdan, Rizelimizden hiçbir farkı olmayan candan sıcak e, yurttaşlarımızdır.
Peki ben e, Diyarbakır mitinginde sizin sloganlarınızdan birkaç tanesini okudum ama bir ikisiyle de ilgili sorun var.
Evet. Evet.
Bir de olmadığını düşün, düşünüldüğünü varsaydığım, düşünüleceğini varsaydığım e, önceki bilgilerimden bir sloganı soracağım size.
Evet.
Şimdi birlik, barış, kardeşlik.
Evet.
Belli. Ne A B D ne A B, tam bağımsız Türkiye.
Evet.
Zaten bütün mitinglerin e, temel ana sloganı e, konumundaydı bu miting.
Mitingler. Ve İşçi Partisi'nde seçim sloganı ne Amerika ne A B D.
Şu güzel, e, millete birlik, vatana bütünlük, köylüye toprak.
Evet.
Biz bunu daha önce konuşmuştuk. Diyarbakır B O P'un değil, Türkiye'nin yıldızı.
Evet.
Amerika Irak'tan defol, defol.